Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Kanal D'nin yeni dizisi Üç Kız Kardeş'in ikinci bölüm özetini yayınlıyoruz. Düğünden hemen sonra evden ayrılan Somer eve döndüğü zaman Türkan'ı yaralanmış bir şekilde evde bulur ve hemen hastaneye götürür. Ancak hastanede onları hiç beklemedikleri bir sürpriz karşılar. Ee, dönüşün sınavda yaşadıkları yüzünden hastanelik olması iki kardeşi aynı anda hastaneye düşürür. Türkan'ın başından ayrılmayan Somer, Mine ve Türkan arasında iyiden iyiye gerilmektedir. Bu durum Mine ile arasının açılmasına sebep olur ve Somer geri dönüşü olmayan bir hata yapar. Bu hatanın bedeli ise herkes için ağır olacaktır. Derya ablalarının evliliğiyle şüphelerinin peşine takılır. Hastanede Türkan'la karşılaşan Serdar, Derya Türkan'ın durumunu anlatınca parçaları birleştiren Derya, ablasıyla ilgili kaygılarının doğru olduğu ortaya çıkar. Nesrin ve Derya arasındaki gerilim tırmanırken Derya bildiği her şeyi söyler. Artık Kalender ailesi için cehennemin kapıları açılmıştır.